Sizlerle birlikte yeniden bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Ya bugün ne yapacağız? Şöyle söyleyeyim size. Her zaman Livik atıyorduk. Zaten iki videomu sanırım var sanırım PUBG'de. İkisi de adını siz söyleyin. Nasıl derler bir söyleyemedim ya. Livik Gameplay. Livik'ten bıktık. Ya şu an ne oynayabilirim hiçbir fikrim de yok aslında. <laughs> Dur la, benim niye hiçbir fikrim yok? Ben düşünmeden geldim videoya. Bir şey olmaz. Şimdi bir şeye gireriz. Görevlerden yine ya her zaman görev tamamlıyorum ya. Envanterde de bir şeyler varmış. Bakalım bakalım. Oo, seksiymiş lan bura. O arkadaki şey de çok böyle esrarengiz. Bu arada size bir tane sandık açayım ya. Burada niye bir şey gösteriyor? Ha şu varmış. Bir şey yokmuş. Size özel bir tane... Oha lan, bir vektör gördüm. Yeni yükseltilebilir vektör mü geldi? Bilmiyorum. BP. Bana bir tane gümüş parçacık ver. Bir tane gümüş parçacığımı aldım. Diğere geliyorum. Diğerden buraya geliyorum. Buradan 8 değil, 5 değil, 4 tane alıyorum. Sonra buraya geliyorum. Buradan bunu birleştiriyorum. Bir klasik sandık oluşuyor. Bu klasik sandığı açıyorum. Ama bakın vallahi vektör. Hem de yükseltilebilir. Oğlum direkt anladım, ben hiç bilmiyordum. Vektör güzel gözüküyor. Bakalım buna da. Yani güzel. Öldürme efektini beğendim. Son hali güzel. Tatlı. Böyle çok güzel değil de bir diğer yükseltilebilir şey daha güzel. Bakın buradan Scar'ı çıkartıyorum. İzleyin. Bakın izleyin, Scar'ı çıkartıyorum. Bakın 19 gümüş parçacık kârdayız. Bir tane şundan açın, belki kırmızı öge çıkar. Geç. Çıkmadı, tamam. Artık boş yapmayı kesebilirim. Arenada tam kütüphane oynuyor. <laughs> Direkt. Erangel atmayı düşünüyordum ama kütüphane modunu görünce direkt oynayalım dedim.
Şimdi söyleyeyim. Bu modu ilk önce Call of Duty'ye getirdiler. Call of Duty Mobile'de bu silah oyunu adına geçiyordu. Şimdi PUBG'ye getirmişler. PUBG'ye getirmeleri de çok hoş olmuş. En sevdiğim moddu Call of Duty'de ve bunu buraya getirmeleri de bayağı hoşuma gitti. Ya buradaki tek sıkıntı M16 veriyor. Ondan sonra Kar 98 veriyor. Mutant veriyor. Bunlar zor kill alınabilecek şeyler. Neden Kar 98 dedim? Burada biliyorsunuz ki 120 canla başlıyorsunuz. Yani Kar 98'de tek atmıyor.
Team match, let's go.
Şimdi bakın taktiği izleyin, taktik.
First point for the red team.
Of, laga gel. Tamam, lag gitti şu an. İnç. Ne? Bu nasıl vurdu lan? Kör olma challenge. Kör oldunuz, kusura bakmayın. UMP skinim de çok güzel ya. Buradan sıkmıyorlar mı ya? Güzel. Hepsi önümüzde bu arada. Tamam. Oha! Ne zaman öleceksin lan? Güzel. Oha! Oğlum ölümsüz müsünüz? Ha, önümdeymiş adam, şimdi gördüm. Sonunda. Gitti adam buraya. Ya buraya pusanların ebesini mi alayım gerçekten? Çık çık. Bunu beklemiyordum. <laughs> Ya Scar'a ölmeyin. Abi adamlar Groza'ya geçmiş. Benim takım arkadaşlarım ne yapıyor ya? Allah'ın Arapları. Sonunda. Bunları arkalayacağım ben. Geç oradan.
Bir tane headshot attım da. Sonunda. Öndeler abi hepsi. Hepsi önde. Tamamı önde. Abi oha! Groza'yla sıkıyorum lan. Groza. İşimiz zor. Ya bizimkiler oynuyormuş ya la. Ben bunları AFK sanıyorum. Tamam, beni geçtiler. Muhteşem gameplay'ler sunamam, kusura bakmayın. Ölür müsün artık? Teşekkür ederim. AK'yi cerrah gibi kullan. O mutantta. Abi mutanta ben kill alamam ki. Mutant imkansız. Seni kolsuz ya.
Killing spree for the red team. The red team is about to win.
Çok güzel.
Killing spree for the blue team.
Anca buradan kill kasarsınız. 11'im, oha adamlar pompalıya geçmiş bende. Lan. Pompalıyı ölmemeliyim. Pompalıyı ölmemeliyim. Scar öleyim daha güzel. Daha. Pompalıyı ölseydim adam ilerlerdi. Karla nasıl öldüreceğim ya? M24 neyse kar. Of baby.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Sakin sakin. Lan ya pompalıya öldüm kahretsin. Burada olması lazım. Burada burada burada. Bir. Oha. <laughs> Bunu beklemiyordum. Akrebe geçtim, çok iyi. Akreple kill alırım da Eagle Miggle çıkarsa ettim demek. Pistole lütfen ölmeyin.
Lan yanlışlıkla diğerini öldü. Ya hayır, diğer adam ilerlemesin. Bu ne? Bu. Oha! Geri zekalı tavayı bıraksa. Kazandık, bizim adam AFK'dır ya. Lan öl artık!
Victory.
Oha! Gerçekten yuh. Bizim bak şu adam var ya en alttaki. O adam AFK'ydı. Adamlar da oraya bizim yere gelmiş, o adamı öldürüp öldürüp şey yapıyorlardı. Öyle ebem de kazanır yani. Yok kaç dakika olmuş la? 10 dakika, tamam bir maç, hatta iki maçta belki atarız, bilmiyorum şu an. Tamamen ruh halime bağlı. Win getiremezsem kusura bakmayın. Zaten getiremeyeceğim sanırım. Bu arada arkadan da ezan okunuyor. Onun sesi geliyordur büyük ihtimalle. Ya kütüphane modu gerçekten çok eğlenceli. Ya kaybetseniz de kazansanız da silahlar da size bir tecrübe veriyor. Mesela mutant oynayamıyorsunuz ya da Scar oynayamıyorsunuzdur, sprey atamıyorsunuzdur. Bu modda çok rahat oynayabiliyorsun da bu görsel tamam.
Team match, let's go.
Thompson'la başladık.
First point for the red team.
Ne? Ne?
Daha ben buraya girmedim. Şeyde.
Sus lütfen, tamam. Oğlum şaka mısınız siz? Dur ben de çakallık yapacağım. Hep bunlar mı yapacak? Ne çakallığı? La bu da buradaymış. Ben kill alacağım, merak etmeyin, sabır.
The red team is unstoppable.
Lan oha! Videonun %90'ı oha ile geçti ama gerçekten yuh. Sonunda. Lan nereye sıkıyor bu? Tamam. Güzel. Burada adamlar 6'ya geçmiş. 6'ya. Ya ölümsüzlüğü vardı. Adamlar 6'ya 7'ye geçmiş. Ben hala 2'deyim. Bu maçı salsak mı? Salmayalım. Zaten yenildik de. Oha öl artık.
Bura benim yerim. La kilimi çaldı.
Expired. Enemy down.
Tamam, ilerletmiyorum bu adamı. Ya kilimi çalma. Ya bir yürü git 4 numara. Al ben senin önüne geçtim. Kudur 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 kudur. Ya kil...
Reloading.
Şuna bak, şu hasar bilgisine bakın Allah aşkına. El insaf el vicdan ya. O rakip miydi lan? Güzel. Lan sık. Bir an kolsuzluğuma denk geldi. Ben tararım. Durmadan ama. Ay ben öldürdüm sandım. Lan nasıl? Adamda lag vardı kahretsin. Ne yapayım, lag vardı adamda. Ben kaçım lan?
The red team is unstoppable!
9'um tamam. 9 da güzel. Ne? Ben Kar 98'i geçsem her şeyi geçerim ya. Çok kötüydü. Ben hayırlısıyla...
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne? Ya kilimi...
Cover me. Nice shot.
Ah şükür. Adam Uzi'yle muziyle sıkıyor. Vektörle öldürdüm. Adam 16 yaptı, kaybettik. Bitmemiş.
Half of the match is over, and the blue team In the lead.
Expired. Dead.
Bana AVM demeyecektin.
Reloading.
Kör oldum. Tamam. Gel rush at, rush at. Bir. Ya kim?
Victory.
Son bir maç daha atacağım. Sinirim bozuldu çünkü. Ay Allah. Son bir kez daha. Hiç win getiremiyorum. Çünkü PUBG'yi oynayamıyorum. Ama PUBG videosu çekiyorum. Neden diye sorun. Popüler oyun. <laughs> Çok kişi oynuyor. Ben niye oynamayayım? Şu sağdaki fesli çocuk çok dikkatimi çekti. 26 levelmiş. Adını şu an inanılmaz öğrenmek istiyorum. Buradaki aralarındaki en yüksek seviye benim. Yeah. O kadar önemli bir bilgiydi. Abi şu oha. Nereden nereye geldim? <laughs> Ya bu ne? Bu ne ya Allah aşkına oyun. Adamın gözünün içinde miyiz? Neredeyiz? Tamam, maç şu an 6 saniye önce sonra başladık.
Team match. Let's go.
Ne önce?
The blue team has scored for the first time.
Teşekkür ederim. What the fuck? Uzi, Uzi lan bu. Ya bana salsanıza killeri geri zekalılar. Tamam. O öldü mü? Lan bana salın. İkidir kilim çalınıyor. Ne? Ya bunu da çalmayın ya. Yok lan. Ay şükür ya Rabbi. Adamlar 5 kilimi çaldı anasını satayım. Şu an bitmişti oyun. 2 numara inşallah ölürsün la bizde.
No mercy.
Güzel. AK.
Dead.
Gaza geldim ve iyi ki gelmişim. Birinci benim kudurun. <laughs> La bari bir maçı birinci bitireyim la YouTube'a bir. Ben kazanacağım, bana ne bana ne. Ya hayır, 6'ya gelme.
Reloading.
Ölme ölme.
Kill.
Seni seviyorum.
Nice shot.
Güzelsin.
Kill.
Sen daha o mutanta geçtin. Mutant zor. Mutant zor. Mutant çok zor. Diplerine girmem lazım. Şu seri silah nedir Allah aşkına? Geçtiler beni değil mi? Geçmediler, iyi.
Enemy down.
Yes. Kudurun.
Nice shot.
Güzel ki M24. Heh, karı boş ver ya. Adamlar abi, bir adam benimle eşit gidiyor.
Expired.
Of, beynini aldım. SLR'la dürbün açmayı hiç düşünmüyorum.
Clear.
Güzel baby S12K. Aga be. Tamam. O adam M24'te hala kill almadı. Bunun M24 lan. Ben nasıl kill'imi aldım? Löpürcük diye aldım kill'imi. Löpürcük. 1 2. Öl artık be ya.
Cover me.
Adam ölmeyeyim. O adam ölmeyeyim. O adam ölmeyeyim. O adama of. Mutantlı adam, Allah iyiliğini versin.
Killing spree for the blue team!
Bunu ölseydim çok... Oğlum biz 4 numarada 5 combo yap. Pompalılara geçmişler lan adam S12.
The blue team is about to win.
Ya. Bak ya.
Killing spree for the blue team!
Lan sonunda be. Lan çocuk dur. Çocuk.
Bir kaybediş daha sonuna gelmek üzereyiz.
Nice shot.
Kilini çaldım. Oha! Bu silah ne?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Expired.
Aldım lan.
Reloading.
Ya kilimi mi çalmış? Ya bizim bir numara öldürme. Bir numara kimmiş? Usku us us öl.
Clear.
Ben de tavaya geçeceğim. Ben de tavaya geçeceğim. Hayır, kilimi çalma.
Killing spree for the blue team!
Ya kilimi çalma ya. Kilimi çalmaz, tavadayım. Öldük. Bitti abi. O tavayla vurur. Kahretsin. Öl artık. Öl.
Cover me.
Kafayı yiyeceğim. Kilim çok çalındı. Kafayı. Oha.
Blue team victory.
Ya bir yürü gidin ya. Gerçekten sinirlendim ya. Yemin olsun çok sinirlendim ya. 12 asist nedir arkadaş ya? 12 asist. Gerçekten sinir bozucu bir şey. Bu videonun da bu kadardı. Çok uzun bu video muydu? Tabii ki de değil. Bakalım. Uzunmuş lan, 25 dakika olmuştu. Oha. Tamam, yüklensin. RP umurumda değil. Bu videodan da bu kadar olsun. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız, PUBG Mobile videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.